Denizer Mehmet Ali Erbaş'ın başarı belgesinin verilmesi İskenderun Deniz Üst Komutanı Tuğamiral Osman Çevik'ten arz olunur. Denizer Murat İlhan'ın başarı belgesinin verilmesi ikinci Amfibi Deniz Piyade Tugay Komutanı Yardımcısı Deniz Piyade Albay Ayhan Oyal'dan arz olunur. Denizer Müslüm Altun'un başarı belgesinin verilmesi İskenderun Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Cihan Akyürekoğlu'ndan arz olunur. Denizer Mehmet Ali Erbaş tarafından yaş kütüğüne devlet heykeli çakılacaktır.
Gördüğü gün gölgene sığındı. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarla dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeği, senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim.
Bağımsızlığı uğruna canlarını feda etmiş olan aziz şehitlerimizi saygıyla anıyoruz. Bizler iki bin yirmi beş yılı üç B Celbi Denizerleri olarak bugünden itibaren Türk Silahlı Kuvvetleri'ne katılmanın gururunu yaşıyoruz.
Türk Bahriyesi'nin eğitim yuvası olan bu ocakta kısa sürede askerliğin temelini öğrendik. Bugün karşınıza birer Levent olarak çıktık. Kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri'nin geçmişten gelen sarsılmaz gelenek ve göreneklerine uyarak milletimizin bizlere vereceği görevleri tereddütsüz yerine getireceğimize, Çanakkale'de atalarımızın yaptığı gibi dedirteceğimize hepinizin huzurunda and içiyoruz. Devraldığımız bu nöbette Çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin temel dayanağı olan Atatürk ilke ve inkılaplarının sarsılmaz bekçileri olacağız. Peki kimdir Atatürk? Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran en büyük Türk'tür. Atatürk, bütün düşmanlarını harp meydanlarında yenen Atatürk, dünya barışının öncüsü, yurtta sulh, cihanda sulh diyen Atatürk, ne mutlu Türk'üm diyen Pleveze'de, Çanakkale'de, Kıbrıs'ta, okyanus ve denizlerde destanlar yazan biz Bahriyeliler, sınırları şehitlerimizin kanıyla çizilen vatanımızı korumak için yemin ettik. Son nefesimize kadar bu yeminimize sadık kalacağız. Saygıdeğer komutanlarım ve büyüklerim, biz en genç Bahriyeliler olarak Deniz Kuvvetleri'nde görev almış olmanın heyecanıyla sizlere veda ediyoruz. Arz ederim.
Denizleri.